Herkese merhaba arkadaşlar. Şimdi çanta tabanımın üst sırasına çıkmayı göstereceğim size. Bu şekilde çıktığımız zaman çantamız çok böyle kalıp gibi oluyor. Yana doğru yayılmıyor. Dimdik böyle yukarıya doğru çıkıyor. Size bunun tekniğini göstereceğim. Bu şekilde tabanımıza ikişer tane batarak tabanı şekillendirdik. Şimdi ben sık iğne olarak çıkacağım yukarıya. Siz ne yapıyorsanız artık trabzan mı yapıyorsunuz, sık iğne mi yapıyorsunuz o fark etmez. Şimdi bak, son ilmeğim burada. Bu kısımda gözüküyor mu? Parladığı için biraz zor gözüküyor ama yapacak bir şey yok. En son battığım ilmek bu ilmek. Bir yanına bu şekilde giriyorum. Buna sepet örgüsü gibi böyle. Bu şekilde oradan ilmeğe geçiriyorum. Sık iğne olarak çıkıyorum. Ne oluyor? Burada altta zincir işi gibi sıramız oluyor. Çok da parlıyor ya. Şimdi tekrar yapıyorum. İçeriden dibine battım. Yandakinin dibinden çıktım. İpimi ikisinin arasından geçiriyorum. Yukarıya çıkarttım. Şimdi sık iğne yaparak kapatıyorum. Bu şekilde gidiyoruz. Tabanımızda tabanımız çok güzel oluyor. Dimdik duruyor. Hiçbir şekilde esneme vesaire yapmıyor. Bu çok parladı, biz anlayamadık, baştan çek derseniz de baştan çekerim. Başka bir iple. Şu an elimde bu iş vardı. Çanta ipim çok güzel. Siyah üstüne gri simleri var. Hatta bundan yapılmış bir çantam var. Bir saniye durdurup göstereceğim. Evet, böyle bir çanta yaptık bu ipimizden. Artan ipimizle başka bir küçük çanta tabanı alıp daha küçük boyunu yapıyoruz. Çok güzel değil mi? Bakın çıkışı şurada, bu, bu daha güzel gözüküyor. Zincir işi gibi oluyor. Aynı şekilde çıktım onun tabanını da. Direkt şey yaparsak, bloğ, bloğ yöntemiyle sadece burasına batıp da çıkarsak el işimiz yayılıyor. Yayılmamasını istiyoruz. Dimdik tabanımız olsun istiyoruz. Bu şekilde yapıyoruz ve çok şık oluyor. Çantamı da göstermiş olayım şu şekilde.
Parlak, şıkır şıkır abiye bir çanta. Boyutu da gayet ideal. Her şey içine sığabilecek bir boyutta. Hatta burada başka malzemelerim de var. Böyle bir çantanın, aparatın zincir takma yerleri de var. İsterseniz bunun dışına çıkartıyorsunuz. Buradan böyle zincirinizi geçiriyorsunuz. Şık bir abiye çantamız. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Takipte kalın.